Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kutu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, piyasada mucizevi ilaç diye bir ilaç gösteriyorlar. Ben çok denk geliyorum ee, bazı kanallarda. Şimdi o mucizevi ilacın ne olduğunu ben sizlere göstermeye çalışacağım. Ee, bakalım neymiş o ilaçlar. Bir adet limon, daha doğrusu yarım limon, karbonat. Ee, bunlar mucizevi ilacın ta kendisi bunlar arkadaşlar. Gelin hep beraber bakalım, testini yapalım. Burada e, limonumuz var. Şöyle aşağı doğru getirirsek kamerayı da. Burada da detay fırçamız. Bu da limonumuzun üzerinde kalsın. Ortada çok şey yapmayalım, batırmayalım. Evet. Şurada kalabilir detay fırçamız. Detay fırçamızı koyacak yer bulamadık. Al burada dursun, tamam. Evet, bardağımız. Yaklaşırsak şöyle bir karbonat. Karbonatı açtık. Sıfır. İçerisine bir miktar koyuyorum arkadaşlar. Çok fazla koymayacağım. Az bir şey koyacağım. Hatta biraz kaçırdım bile. Fazla kaçırdım bile birazcık içerisine. Karbonat. Limon. Şimdi limonu da üzerine sıkalım. Hatta köpürmeyi görüyorsunuz. Yarım limonu komple üzerine sıkıyorum arkadaşlar. Limon suyunu. Şöyle güzelce sıkalım iyice. Şurada asitik bir yapı ortaya çıkarttık. Evet. Şimdi de arkadaşlar şöyle detay fırçamızı alalım. Bunu güzel bir karıştıralım. Şimdi çekirdekler içine çıktı. Tabi bunu çekim yaparken çekirdekleri falan çıkartıyor içinden. Şu şekilde göstereyim. Arkadaşlar şu rengi yakalıyorlar. Çekirdeği çıkarayım içinden. Bir tane çekirdeği düştü içine limon. Ee, şöyle bir çıkartabilirsem. Çekirdeği yakalayamıyoruz. Koyuyor elimizin altına. Evet. Şöyle göstereyim sizlere. İşte buna mucizevi ilaç diyor arkadaşlar. Bunu birazcık daha bol hazırlıyorlar. Biz karbonatını e, biraz bol koyduk. Ve bunu krom aksamlarda ve metal aksamlarda parlaklık sağladığı iddia edilen güzel bir ürün. Bazıları bunu işte yurt dışından getirdik. Yok bizim özel ilacımız bilmem ne falan filan. Özel ilaç bu arkadaşlar. Gelin bakalım. Şu punto yazısında deneyelim. Kromlarda bayağı iş gördüğü gözüküyor şeyde. İnternette baktığım kadarıyla. Krom yerleri parlatıyor. Temizliyor. Evet arkadaşlar. Burayı güzel bir detay fırçasıyla geçiyorum arkadaşlar. Birazcık krom aksamları bu şekilde.
Döküyorlar arkadaşlar. Ben gördüm internette bayağı bir. Ben merak ettim. Şimdi bakalım hep beraber. Ee, şurayı bir sulayalım. Onlar genelde şu şekilde yapıyorlar. Süngeri ıslatıyorlar. Süngerin üzerine şey yapıyorlar. Ben direkt bunu su, suyla. Yazıyı görüyor musunuz nasıl yaldır yaldır parladığını? Kromajları. Bu e, aslında e, eski bir temizlik yöntemi galiba. Fakat e, gelin şu karşıdan göstersek çok daha iyi olacak. Bak puntoyası kendine geldi bayağı bir, değil mi? Diğer yerlere göre. Şimdi eski bir temizlik yöntemi. Üzerindeki e, kalıntıları, üzerindeki işte kireç lekerini bilmem nesini falan limon ve karbonatın asidi çözerekten güzel bir şekilde söküyor. Burada suyla da üzerinden geçtiğiniz takdirde şöyle süngerimizi de iyice ıslatalım. Şu şekilde onlar şu şekilde sıkıyorlar. Evet. Bol suyla geçtiğimiz takdirde de gördüğünüz gibi yazı tertemiz ortaya çıkıyor. Şimdi gelin bunu hep beraber bir de şeyde test edelim. Arkadaşlar şu yan çıtağı test edelim. O arada merak ediyorum açıkçası nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Gelin bakalım. Şu yan çıtağımız var ya. Zaten köpürüyor direkt zaten. Kendisi zaten köpüren madde. Biraz limonumuz az geldi galiba. Tam limon kullansak daha iyi olurdu. Karbonatımız iyi de limonumuz az geldi. Yarım limon sıktık. Şöyle yarıya kadar yapalım. Geri kalanı da yarıya kadar yaptık burayı. Gelin bakalım. Şurada bir geçelim. Şimdi öteki tarafı yapmadım. Şu anda zaten suda kalmıyor benim buralarda. Su kaydırıcılar genelde olduğu için arabanın üzerinde. Şöyle bir geçersek süng şeyleri, süngerleri de zaten aradaki fark çok bariz gözle de belli oluyor. Bu tarafa geçtik. Yani şu üzerinde e, ufak ufak yakınlaştırır mısın? Şöyle yakınlaştırır mısın? Üzerinde ufak ufak kalan izlerin, şuraları siliyorum. Kireç izleri, su kireç izleri bilmem ne hepsi aktı gitti arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Tertemiz, pürüzsüz bir yüzey elde ettik. Diğer yerlerde bunlardan vardır üzerinde e, ufak ufak kireç izleri. Burada çok güzel bir yüzey elde ettik. Burası hatta kurudu. Gelin şu puntoyasının olduğu kısma bakalım. Artı puntoyasının olduğu kısımdan daha ziyade şu kısma da bakalım arkadaşlar. Bak şu kısmını da yaptım ben. Burayı da yapmıştım. Bak şu kısımla şu kısım arasında dünyanın farkı var arasında. Punto yazımız e, gerçekten güzel bir şekilde parlak parlaklık gösteriyor. Uzaktan bakıldığı zaman çok daha net. Şöyle karşıda tam alalım bir. Evet.
Ve bu aynı zamanda arkadaşlar metal aksamlarda da çok işe yaradığı iddia edilen bir şey. Elimizde çok az bir ürün kaldı. Ee, şöyle göstereyim. Zaten onlar da zaten gösterdikleri zaman muhtemelen kullanmış oluyorlar. Rengi bu hal alıyor. İşte bizim mucizevi ilacımız budur falan filan diye. İşte mucizevi ilaç budur arkadaşlar. Ha bunun e, içerisinde biz belki e, şey limonu birazcık daha fazla koysaydık çok daha iyi olacaktı. Biz yarım limon yaptık yeter diye. Zaten ufak bir alan göstermek istedik sizlere. Onu da şu an muhtemelen başardığımızı düşünüyorum. Ee, ben bu arada şurayı da bir yapayım bari elimdeymişken diye düşünüyorum. İçindeki malzemeyi boşa harcamayalım. Şu kırk dört yazımızı, otomobil kırk dördümüzü, Malatya'mızın kırk dördünü, geri kalan şu etrafındaki çemberi yıllardır buraya herhangi bir şey sürülmedi şu çembere, biliyor musunuz? Şu çembere yıllardır e, herhangi bir maddeyle temizlenmedi bu çember. Özellikle böyle girmesi zor olan yerler detay fırçası mükemmel bir işlem görüyor arkadaşlar. Evet. İşte mucize ilaç dedikleri bu. Ki tekrar suyumuzu tutalım. Oraya da bakalım. Bak kırk dört yazısını görüyor musun? Nasıl parlamaya başlıyor. Etrafındaki çemberi görüyor musun? Çember orijinal olduğu için kırk dört yazısı sonra yapıştırdım ama çember orijinal olduğu için çemberin üzerine bakarsan ne kadar parladığını görüyorsun. Araba yıkamayla bu şekilde parlaklık elde edemezsiniz normal şartlar altında. Yıkamayla bu şekilde e, çıplak göze çok daha net gözüküyor arkadaşlar. Parlaklık elde edemezsiniz. Ben bu geri kalan kısmı da gelin bakalım şurada bir de jantı deneyelim. Merak ediyorum ya, onun için deniyorum. Şu an geze geze gidiyorum arabada. Jant temizleyiciler falan var tabii ki. Bir sürü ürün var e, araçlarda. Fakat buralarda şey yapılmadı. Şuralarda bakalım nasıl bir etki gösterecek. Detay fırçasıyla geçelim. İçerisinde çamur, fren tozları bilmem ne, cart cut zaten mevcut. İçerisindeki son damlasına kadar alayım. Şu yan, yarım yapabilirsem yapacağım işte. Jantta bir parlaklık verecek mi onu çok merak ediyorum. Maliyeti çok yüksek bir ürün değil aslında. Ama işte e, şey olaraktan boyaya hani astik bir yapıda ya sonuçta. Herhangi bir zararı var mı yok mu? Onu da e, tam olarak bilmiyorum ama muhtemelen kaportacılar kullandığına göre boyaya zarar olduğunu düşünmüyorum. Daha ziyade bunları kaportacılar kullanıyor. Şimdi jantın bir bölümüne şöyle yapalım. Zaten elimizdeki ürün de bitti. Şöyle bir pompalayalım şeyimizi. Zaten kirler akıyor zaten. Zaten kirler aslında şeyler de akıtır ama parlaklık veriyorum, ona bakmaya çalıştım ama dibindekilere bile yani az bir şey de olsa fark ettirdi. Yani çok çok bir şey fark etmedim jantta. Şu anda çizikler de var gerçi. Ama demiş olduğum gibi şu tarafa göre gene Süngerleri bir geçelim üzerinden. Süngerimizi bir ıslattık iyice. Killeri sökmüş arkadaşlar. Direkt killeri zaten direkt söküyor da. Şunu görüyor musunuz? Jantta da temizliği elde edebiliyorsunuz. Açık konuşmak gerekirse. Jantın küçük bir bölümüne çeyreğine yaptık bunu. Şunu da iyice dibindeki suyu da alalım. Evet. Umarım janttaki parlaklığı da görmüşsünüzdür. Karşıdan şöyle gözükecek olursa bayağı bir fark etti. Şimdi e, bu ürünü bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Fakat limonu birazcık daha fazla kullanmanızı tavsiye ederim. E, limonu bir limon yapın, büyük bir limon. Karbonatı biz fazla döktük, limonu şey koyduk, biraz çamurumsu kıvam aldı. E, onu zaten yapa yapa şey yapabilirsiniz. Ben de sizlerle beraber ilk defa denedim. İnşallah videomuz faydalı olmuştur. Otomobil Pilot kanalını beğenmeyi, takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.